Ay ne zormuş casus olmak.
Oh, pardon.
Görmüyor musun koskoca bayanı?
Jale?
Ben değilim.
Sen ne yapıyorsun lan böyle gizli gizli? Ha?
Bir şey gizlediğim yok Korkut. Sadece eczaneden geliyorum.
Ulan senin gecenin bu saatinde eczanelerde meczanelerde ne işin var lan? Ha? Ne işler çeviriyorsun lan sen böyle? Maksus mu yapıyorsun lan sen bana bunu?
Kadınları ilgilendiren bir konu Korkut. Gitmem lazım. Acelem var.
Ulan sen yoksa dövme boyası falan mı aldın lan? Ha?
Ah, bırakır mısın şunu Korkut? Başkalarına ait olan poşet zorla alınmaz derler.
Ha. Bu ne lan? Ha?
Annemin Korkut.
Ulan bu kadın doğum şeysi bu. Çocuk testisi şeysi değil mi lan bu? Ha? Lan Allah'ın kitabı yok mu lan senin? Ha?
Aa, bayıltıcı etkisi de varmış.